Salçamızı da zeytinyağında güzelce kavuruyoruz. Daha sonra içerisine biraz su ilave ediyoruz. Tekrar şöyle bir çeviriyoruz. Salçamız iyice açıldıktan sonra iki yemek kaşığı sirke ve iki yemek kaşığı nar ekşisi ilave ediyoruz. Ardından bir çay kaşığı toz şeker ve biraz da tuz ilave ediyoruz. Tüm malzemeyi tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Ve daha sonra biberlerimizi tavamıza alıyoruz. Ve biberleri sosla güzelce harmanlıyoruz. Bu aşamada tavamıza bir yarım bardak daha su ilave ediyoruz.